Evet arkadaşlar, bugün sizlerle o çektiğimiz videonun devamını getireceğim demiştim size. İşte bu da devamı arkadaşlar. Haydi videoya geçelim. En son ikinci maçtaydık. Evet. Hırvatistan deplasmanda, biz ev sahibiyiz. Başlayalım arkadaşlar. Hırvatistan Türkiye maçı. Derken arkadaşlar reklam girdi. En iyisi biz internet kapatalım. Çünkü internet gerekmiyor oyunda. Evet. Başladık arkadaşlar.
Evet, turnuvanın ikinci maçı Türkiye Hırvatistan. İlk maç Finlandiya Türkiye. Türkiye'nin ikinci yarı atmış olduğu tek golle 1-0 yenmiştik. Şu anda maç devam ediyor. Evet, yine klasik orta saha futboluna başladı. Millilerimiz kendi yarı sahasından çıkmaya çalışıyor. Ancak ilk ata Hırvatistan yaptı. Maalesef dakika bir olmadan birinci golü yedik. Evet, maalesef Hırvatlar yine yapacağını yaptı. Ama umudumuzu yitirmeyeceğiz. Golü atan oyuncu önemli değil. Ahmet Mehmet kim atarsa atsın ama Hırvatlar her zaman bunu yapıyor. Biz şu anda moralsizliğimizi üzerimizden atıp oyuna tekrardan geri dönmemiz gerekiyor. Ama evet sayın seyirciler, şu anda futbolcumuz yalnız yanlış kaleye gidiyor. Bu tarafa gitmesi gerekirken ki <laughs> kendi kalesine doğru gereken Hırvat oyuncu yine oyun topu kaptı. Kaptı derken evet, millilerimiz şu saat itibariyle topa daha çok sahip olma isteğiyle mücadelesine devam ederken tekrardan Hırvat oyuncular orta alandan çıkmaya çalışırken millilerimiz topu kazanıyor. Evet sayın seyirciler, şu an itibariyle orta sahada bir futbolcumuz yok. Topu alacak, almış olsaydı bir tehlike oluşturabilirdik derken orta sahadan çıkmaya çalışıyoruz. Evet, topu kazandık. Evet, şu anda aldık topu tekrar Hırvatlar Orta saha topu kazandı derken biz devam ediyoruz. Sol çemberden, sizin çemberin sağından beri gidiyoruz. Evet sayın seyirciler, şu anda 2'ye 1 derken gidiyoruz kaleciyle karşı karşıya derken. Evet, şu anda kaleciyle karşı karşıya ve vurduk. Kaleci sağdan derken sonra evet, gol mü? Yok, yok. Kaleciye faul yaptık ve kırmızı kartla maalesef ceza alanı içerisinde kalecinin dokunulmaması gereken alan içerisinde kaleciye müdahale ettiği için milli takım oyuncumuz kırmızı kartla cezalandırır. Bu saatten sonra işimiz biraz daha zor gibi gözüküyor ama biz hiçbir zaman umutsuzluğa kapılan bir millet değiliz. Devamlı son ana kadar mücadelemizi sürdüren bir milletiz ve milli takımımız da bu ruhla mücadelesi devam etmekteyken çıkışını yapacak ancak orta alandan çıkamadılar ve yine topu kazanıyoruz. Evet, şu anda maalesef faul, faul, faul kullanıyoruz ama top kaybı, çok bir manasız, anlamsız bir pas verildi. Tamam, kendi ceza sahası içerisinde çıkıyoruz ancak Hırvatistan ceza sahası faul kullandı, devam ediyorlar. Evet sayın seyirciler, şu anda çemberden çıktık. Yine aynı şekilde orta alanda bir top kaybı daha. Buna bir çözüm bulmamız lazım. Çünkü Hırvatlar orta alana hızlı bir şekilde ceza sahası içerimize girebiliyorlar hızlı bir şekilde. 5 bir anda 5 ya da 4 kişi olabiliyorlar şu an itibariyle. Evet, tekrardan ilk yarı bitti. İkinci yarı Hırvatlar tekrar başladı. Evet, ne oldu anlamadık orada. Bir faul oldu. Evet, Hırvatlar kendi ceza alanı içerisine çıkmaya çalışıyor. Ancak milli takımımız ikinci yarı daha istekli, maçı daha iyi yönetecek derken ikinci kırmızı kart olamaz. Her zamanki gibi Türk milli takımına karşı bütün hakemler her zaman ön yargılı ve bunu da burada bir daha yaşıyoruz. Karşımızda Hırvatistan var. Ayrıca 11 futbolcu onlar da var. Bir de hakem, 12 kişiye karşı oynuyoruz. Evet, son anda kurtardı. Evet, çizgiden milli takımımız. Bu artık maçı almamız bizim için bir onur meselesi oldu. Çünkü hakem bile şu anda Hırvat milli takımından yana kararlar veriyor. Evet, milli takımımız çok mücadele ediyor ama maalesef tabii ki iki tane kırmızı kartla oyundan çıkan oyuncumuz olmasından dolayı oyundaki dizilişler, oyundaki futbolcuların bulunması gereken yerler ve Tabii ki kalabalık olmadığımızdan dolayı, iki tane futbolcumuz eksik olduğundan dolayı şu an itibariyle sisteme oturmakta zorlanıyor derken evet, çemberden tek başına çıkıyoruz. 3, 4, 4 kişinin arasından sıra, burada faul var ama tabii ki hakem yine her zamanki gibi Hırvatlardan yana bizim faulümüzü vermiyor. Evet, sol kanattan Hırvat oyuncu derken orta alana giriş yapıyor ancak milli takımımız kendi ceza sahası içerisine çıkmaya çalışırken 2, 3, 2 tane evet, Hırvat oyuncundan çıkmıyor topu, alanda tutmaya başarıyor. Evet, ayağından topu alıyoruz ve şu anda hızlı bir şekilde çıkmak istiyoruz ama maalesef orta alana gelmeden yine top kaybederken evet, şu anda orta alandan çıkıyoruz. Şu anda geçebilirsek son bir iki kişi, evet, son bir kişi, orada yine faul var aslında ama hakem vermiyor. Niye vermiyor anlamadım bunu. Evet, sayın seyirci, şu anda son 3 derken birebir kalıyor Hırvat oyuncu, son adam. Evet, yatarak müdahale. Yatarak müdahale. Bravo bravo bir milli takıma gerçekten canla başla mücadele ediyorlar. Yalnız şu anda birazcık futbolcularımızda yorgunluk belirtisi de mevcut. İki eksik kişiyle, futbolcuyla oyun oynuyorlar. Aa, bu arada bize bir faul atışı verdi. Hayret hayret. İlk defa faul verdiler. Hakem bizden yana faul atışı verdi. Ve şu anda şuradan çıkmamız durumunda orta alanda topu kazanıp ileride tek pas adam adamı oynadığımızda beraberlik işten bile değil. Evet, aldık, şu anda gidiyoruz. Evet, şu anda gidiyoruz. Sol kanattan çaprazı çemberin solundan bir ilerliyoruz. Ama maalesef yatarak topu kazanan Hırvat oyuncu derken tekrardan topu kazanıyoruz ama pasımızı tam nokta atışı veremediğimizden dolayı derken şu anda tam yok. Yine aynı şekilde orta sahada güzel topu kazanıyoruz ama çıkış yapamıyoruz bir türlü. Hep orta alanda topu tekrardan kaybediyoruz. Kendi ceza saha alanımızın çıkmak isterken maalesef maalesef üzülerek söylüyorum. İkinci turnuvanın ilk maçını 1-0 Finlandiya karşısında kazandık. Ancak ikinci maçında Hırvatistan maçını kaybettik. Kaybetmemizin tek sebepleri tabii ki futbolda belki eksiklikler olabilir ama başta hakem olmak üzere göstermiş olduğu maçın ilk saatlerinde göstermiş olduğu erken kırmızı kartlar milli takımımızın oyun düzenini bozdu. Bundan dolayı maalesef 1-0 yenildik. Ama umudumuzu kaybetmiyoruz. Mücadelemizi sonuna kadar devam ettireceğiz. Turnuvanın 3. maçında görüşmek üzere. Bol huzurlu Mutlu, futbol dolu günler diliyorum. İyi günler, iyi günler.
Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Üçüncü maçımızda sizleri de bu heyecana bekliyoruz. Sağlıcakla kalın, futbol heyecanıyla kalın.